Suriye'de olayların başlamasının hemen ardından Esed ordusundan ayrılarak Özgür Suriye ordusuna geçen iki komutan Anadolu Ajansı'na açıklamada bulundu. Suriye'nin İdlib kentine bağlı muhaliflerin kontrolündeki Derkuş kasabasında Anadolu Ajansı muhabirine açıklamada bulunan Lazkiye ve Tartus bölgesi askeri sorumlusu Tuğgeneral Hüseyin Muhammed Kilye, şu anda sahil bölgenin yaklaşık yüzde elliden fazlasının ÖSO'nun kontrolünde olduğunu söyledi ve Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot füzeleriyle ilgili olarak çarpıcı açıklamalarda bulundu.
نسبة السيطرة الحقيقية على الجغرافيا حوالي أكثر من خمسين بالمئة من الأرض الساحل السوري في
Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot füzeleri için haklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Esed sadece halkına karşı değil, komşularına karşı da düşman ve Türkiye kendisine karşı gelebilecek
Elliden daha fazla
بشكل عسكري وبشكل غير عسكري تتجاوز السبعين بالمئة.
tehdide karşı da kendisini koruması lazım.
Yani askeri olarak yüzde elli, işte sivil olarak şeyler yüzde yetmiş neredeyse.
يعني فينا نقول إنه مناطق يعني مؤيدة للثورة.
Halep askeri sorumlusu Albay Abdülcebbar Muhammed El-Ukeydi de şöyle konuştu. Şu anda silah üretmeye başladık.
الجبار عقيدي، قائد المجلس العسكري الثوري في محافظة حلب.
Bizim genç mühendislerimiz kendi imkanlarıyla silah üretmeye başladı.
انشققت في بداية عام ألفين واثني عشر.
Çünkü başka ülkelerden bize silah yardımı yapılmıyor.
طبعا أسباب الانشقاق واضحة للجميع ومعروفة، هي ظلم هذا النظام والإجرام الذي ارتكبه بحق شعبنا وأهلنا بعد أن كانت ثورتهم سلمية.